Merhaba arkadaşlar, A ve B takımları arasında iki tane maç yapılmış. A takımının birinci maçta ve ikinci maçta attığı gol sayıları sırasıyla 1 ile 2 ile orantılı. Bunu şöyle yazabiliriz. A takımı, B takımı, bu ilk maç olsun. Bu da ikinci maç olsun. A takımının ilk maçta attığı gol ile ikinci maçta attığı gollerin oranı 1 ile 2. Yani ilk maçta K tane gol atmışsa ikinci maçta 2K tane atmıştır diyorum. B takımının birinci maçta ve ikinci maçta attığı gol sayıları sırasıyla 2 ve 3 ile orantılı. Yani ilk maçta 2T gol atmışsa ikinci maçta 3T gol atmıştır. Bir de şu verilmiş. Oynanan bu iki maçtan biri berabere bitmiş. Diğerini B takımı bir gol farkla kazanmış. Berabere biten hangisi olabilir? Bunu denememiz lazım. Örneğin ilk maç berabere bitebilir miydi? Yani K değeri 2T'ye eşit olabilir mi deniyorum. K eşittir 2T dersek eğer, şurada K yerine 2T yazarsak A 4T olacaktır. B de 3T olacak. Burada A takımı maçı kazanmış görünüyor ama maçı B takımının kazanması gerekiyor. Demek ki bu durum olmaz. Sonra diyoruz ki demek ki ikinci maçımız berabere bitmiş. Yani 2K ile 3T'yi eşitlersek burada K yerine biz 3A, T yerine de 2A değerini alabiliriz. Burada maçımız berabere. Diğerinde B takımının bir gol farkla kazanması lazım. Değerleri yerine yazalım. Yani K'ya biz 3A yazdığımızda, T'ye de 2A yazdığımızda 4A ve 3A maç sonuçları olacak. Yani 4A'dan 3A'yı çıkardığımda 1 bulmam lazım. Çünkü maçın sonucu bir gol farkla bitmiş. 4A'dan 3A çıkarsa A eşittir 1. Sorumuz şu: bu iki maçta toplam kaç gol atılmıştır? A değerini 1 bulduk. İlk maça bakarsak 3 çarpı 1'den burada 3 golümüz var. 4 çarpı 1'den 4 golümüz var. Toplarsak toplamda ilk maçta 7 tane gol olacak. Diğerine bakalım. K'yı 3A bulmuşuz. A'yı 1 bulduk. Yani 3 çarpı 1'den K değeri 3'tür. Yerine yazarsak 2 çarpı 3'ten 6 gol burada var. T değerinde 2A bulmuşuz. Yani A 1 ise T 2'dir. T de 2 ise 3 çarpı 2'den 6 da burada var. Toplarsak 12, 7 daha 19 yapacak. Cevabımız E seçeneğidir. İyi çalışmalar.